Sesi kapat lan. Tamam. <coughs> Evet arkadaşlar, bugün U C N'nin üçüncü bölümündeyiz. üçüncü bölümdeyiz ne? üçüncü bölümündeyiz. Ya boğazım şey oldu ya. Her neyse, üçüncü bölümdeyiz. Ve Müsüber hepsini yine bir şey diyeceğim. Hepsini ilk beş yapmadım hiç. beş yaparak girsem ne olur? Ya hocam, ne hocamı ya? Ya okuldan neredeyse yine geliyorum da ondan. Ee, işte e, Sadaboni çıkmıştı öteki de. Ee, Sadaboni'yi çıkartmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar. Ama bu yerlerde çıkmıyormuş Sadaboni. Sadaboni şeyde çıkıyormuş. Normal e, ne diyeyim, ne bileyim ya, ne bileyim ne. Ya Sadaboni e, su baby rest baby yerinde çıkıyormuş. E, bizim çıkarttığımız yerde zaten. Aa, sen git ya. Sen uyanırsın, çok sıkıntı. Gel. Bunun taktiğini buldum. Kamerayı kapattığın an geliyor. E bu nasıl iş? Ne bileyim ben. Evet, game over. Ona basmayı unuttum. Hadi. Gözünün biri olmayan. Dur göstereceğim işte, su gözü yok. O sonunda be. Ee, işte su guru, sunu yok edeceğim ya. Kamerayı kapattığında gelmek nedir ya? Dur, neredesin sen? Ah, hepsini yüz yapıp yine bak mükemmel oynamaya çalışacağım. Hepsini yirmi yapacağım ve Sadobuni'yi getireceğim bir süper. Ne o, gidin gidin. Bak an, ananı seviyorsan alkışla gidin hadi. Bak o, bak. Bak. İşte, ah, bizimki geldi. Ana ee, bir gider misiniz? Para veririm bak. Taco istemiyorum. Ee, sen hayır U C N ya bu bu ya git ya, ona biçim karakter, onu silmeyi unuttum. Kamerayı kapattığında saldırır mı ya? Şu karakteri çıkart ya. Tipe bak, tipsiz.
Ee, ee, birazcık hemen başlangıçlı e, oldu. Sanki birazcık hemen geldiniz. Sen bir hayır, Chica. I am so sorry. Chica bunu yapma. Hayır Barola. Ya bunu yapma Barola. Lütfen para ver. Hayır Bar al işte ya. Barola'yı da sil. Ya şimdi bütün karakterleri sileceğim. Shadow Bonnie'yi çıkartamayacağım. Şimdi de William gelir Aris. Bu, bu sırada bunun isimleri şey, ya yine unuttum. Dur. Fun Time, aynen. Fun Time Fox mesela, Fun Time Barola, Fun Time Baby. Şurada Golden Freddy neden var? Temin gösteririm Paint'ten neyse. Sonra editte. Selam. Aa ben ona bakıyorum. Işığı unuttum ya. Ben bunu şey zannettim. Puppet'a o kadar bak, Puppet yüz ya. Onun oha. Lütfen bir gidin. Lütfen pa Puppet üreten kardeşe Puppet'ı lütfen jumpscare'ların düzeltin ya. Bu Puppet iki saniyede geliyor, jumpscare atıyor. Abi birazcık sinirlendi. Artık güzel bir şekilde. Adam şöyle yapıyordu. Bak şunları falan ekliyordu. Bak şöyle yapıyordu. Sen bir gel, şu karakterin bir gelmesi gerek. Bak sen de git. Kameradan ne? Ya balon çocuk bir git. O Golden Freddy. Golden Golden Freddy ya. Neden? Söyle mi yapıyordu? Ne yapıyordu? Ben de unuttum. Hepsini aç aman. Change. Hepsini bir yapak da. O zaman da gelmiyorlar ki. Hepsini yirmi yap. yirmi yaptığımda geldi yani ben hepsini. Bu sırada şey bir taktikmiş. O şey de çok şeymiş. E, nadir bir şeymiş. Ama bana her zaman gel. Hayır ya, şunu hep hiç kameraya bakmayacağım senin sayende. Ya al al maskeyi tak. Ya bir git. Balola. Seni öldüreceğim. Balola.
Evet. Girsene. Çok sinirlendim. Var öyle sil. Su, Suna zaten çok gıcığım. Bu ikisi hariç en sevdiğim Su Puppet, sen de git. Su Puppet yine iyi. Ötekiler ne öyle ya? Oo. Şey zaten en iyisi. Neydi? Su Hayalet Freddy. Selam. Aa. Puppet sen ama ama Puppet bak. Bak o bana jumpscare atacak ama Puppet, Puppet anlası biliriz. Ya Alice. Selam kanka. İki saatliğine şimdi öyle. Shadow Bonnie gelmiş olabilir. Hemen gidiyor. Hayır hayır ya. Sen beni nasıl görüyorsun? Ya U C N kardeşi de götürelim. Ben bunu U C N diyorum nedense. Say Puppet Nightmare Puppet. Normal ismi Nightmare Puppet. Gerçek değil yani. Nightmare'da geçen her şey gerçek olmuyor. Hayali. Hayali bir şeyse biz nasıl görüyoruz lan? Bu oyun hep her şeyin bir resim olduğundan, yani William'ın C M'de ne olduğundan birazcık saçma olmuş. Ha ben şeydeki ben şey demiştim ya, hatırlıyorsunuz mu? E, su mikrofonu görüyor musun böyle? Ben Paint'ten yaparım editte. Su mikrofon e, disco şeyi yapmışlar falan diyordum ya, onu pek anlamamışsınız diye düşündüm. Ne yapıyorsun Chica? Keşke bakmasaydım. Isık yok bak. Aa. Ben bunu ya al işte ya. En sevmediğim karaktersin var ya. En gıcık olduğum karaktersin. Yararım yok, zararım var. Hem de fena. Bari cam ya al işte yine yasadık. Kör olduk. Kör. Al işte. Üf. Bence çok saçma olmuş. Ya yok, yok, kör oldum, kör oldum hadi. Al işte. Bence şey çok saçma olmuş. Tabletten şeye basınca ısın olması. Zaten su kardeş yardım etmiyor. Şunlar zaten yirmi olunca kafayı yiyorlar.
Ben ne zaman tablete girip de onları yapıyorum. Direkt kapıları kapat ya. Kapıları kapatıp enerjimin bitmesindense daha çok hayatta kalırım bence. Şunu da kapat. Ha gel. Oo, bir gelemez ki artık. Bazı, bazı saçma sapan. Bonnie nereden geldin bak. Mesela Bonnie nereden geldi? Uç. Tavanı mı kırdım Bonnie? Selam Bonnie. Terbiyesiz herif. Din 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 din. O, o. Hayır. Ya timsah ya. Neden bunu yaptın? Timsah ne yaptı biliyor musunuz? Susi'yi kapatmama izin vermedi. Teşekkürler Golden Freddy. Bu sırada F NAF bir çekeceğim. Bu sırada ee, söyleyeyim. Sen git. Ben nasıl yapmıştım ya Shadow Bonnie'yi? Her bir şey geliyordu. Ondan sonra şu hayalet var ya, onun kafasına bir tane şöyle vuracağım. Onun yüzünden ölmüştüm. Ama burada da olmuyor ki o. Hayır. Bak küserim. Küserim. İkiniz birden beni sıkıştırmayın. Beni seviyorsanız. Burada bir şey yok. Orada bir şey hareket ediyor. Al işte ya. Ya domuz nereden çıktı? Hmm, çık falan filan. Ben şey yapmaya çalışıyorum ya. Su. Şunların açılması benim hayalim ya. Su şeyleri. Tamam şimdi şuraya gideceğiz yani. Or orada Shadow Bonnie'yi beklememizin pek yararı yoktu. Bak hiç kimseyi çağırmasak Shadow Bonnie gelir mi bilmiyorum ama en sonunda ölüyoruz. Çünkü hiç kimseyi çağırmadığımız için. Ben şuraya gireyim. Power'a basacaktım. Power değil ya. Neydi unuttum. Of. En ortadaki işte. Sonra iki yüzlüğü açmak çok istemedim.
iki yüzlük açılmıyor. Su iki yüzlüğü açmak isterdim ya. Çünkü bütün gizemler orada kaynıyor. Su sekiz yüzlük zaten en şey. Ben bütün karakterlerle yenmeye çalışayım ya. Ama olmaz ki. Ya birkaç karakter. Şuradan. Bak bak bak. Bacak. Ne yazıyor? Black. Ne yazıyordu lan? Bacak ne alaka? Şuna mı basıyordum? Şimdi de onu hatırlamıyorum. Ha, su. Su. Söyle mi? Yok bu değil. Kaç kişi lan? Ya yanlışa bastım. Üç. Selam. Lan lan. Ben sana bakmıyorum. Sana ne oluyor? Hayaletle sinirlenmek. Hayalet beni yemek. Sen gelmemek. Sen gitmek. Ben ölmek. Ne oluyor yemek? Ee, yanımda spawn olmak. Ben gebermek. Bir git lan. Bu sırada o şeyleri bu yapıyor yani. Tamam. Kanalizasyonları şey yapıyor galiba. Su karakter ya, anlatırım neyse. Bas bas bassana. Evet. Oyun bozuldu bir aralığına. Bunları şunlar işe yarar. Bir şey deneyeceğim. Doğru düzgün bir şey deneyeceğim. Şimdi su şey neyden geliyor? Bütün karakterlerden mi geliyor? Yoksa su puppetlardan, şeyler mi, şey oyun çocuklardan mı geliyor? Şimdi gelecek mi bakacağım. Yok, yok. Of be, kameraya bakabiliyorum. Bu dünyanın en şanslı şeyi. Havalandırmaya bakayım. Neden? Lan ben burayı ne zaman kapattım? Ne yaptım ya ben? Tamam. Lan ben burayı ne ara kapatıyorum? Ha şeyden. Ha.
Tamam, şarkı söylüyorum bile.
To your night.
İşte böyle saçma sapan bir karakter. Şarkı falan söylüyor. Aa, o no, bu bu oyunda yok. Bu da çok ya, ya mikrofon gitmiş. Bu oyunda yok. Bu da çok şey. Bu da oyundan silinmiş bir karakter lan. Bütün yayınlarda silinmiş karakterler çıkıyor. Hoşuma çok gitti. Vallahi hoşuma gitti. Silinmiş karakterlerden çıkıyor hep. Onun o korktum be. Sen ne yapıyorsun? Ne yapacağım sana? Isı açamıyor. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Balon çocuk. Ha yok. O yeniden çıkacak mı? Dur, her döndüğümde bir tane karakter geliyor mor. Bak. Görüyor musunuz? Her döndüğümde e, pembe bir şey geliyor. Bakın. Gösteririm paint'te. Böyle bakalım. Lan! Hı. Aa! O ne ya? Neyse, o Paint'ten gösteririm diyecektim de. Sen ne arıyorsun? Isığa basamıyorum. Sen yok ol.
Ha, orayı açtığımdan geldi. Hah, yok al. Akıllı. Saat üç M olmuştur ve hiçbir şey gelmemiştir ve o pembe gelmesini istedim. Bir kez daha gelmesini istiyorum çünkü o da yasaklanmış bir karakter. Oğlum ben ne kadar şanslıyım. U C N'yi o kadar oynamadım. Şans eseri böyle karakterler geliyor bana. Yasaklanmış. Su boru ne ya? İki tane boru. Ah. Ay. Ay sen gel. Ya gittin ya. Besem oldu. Aa sen git, sen git. Sen git. Besem oldu. Hayır. Ha giydi, gitti. Sen git. Geri. Evet. Evet. Şimdi gelecek mi o karakter? Bir kez mi geliyor hepsi? Hayır, çok az elektriğim. altı M sonunda sanki. You didn't. Oh yeah. Aa sadece iki. O kolaymış. Neyse ikinci bölümünü yaparım belki. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Like at. Satıya param yetmedi her neyse.